Önce yenilmiş, yine rakibine yenilmiş bir takım var. E, sürekli gelgitler yaşayan bir takım var. E, bir sürü tartışmalar var ve yıllardır şampiyon olamayan e, bir e, takımın taraftarı var.
Evet.
Yani orada tabii e, biz de bir arkadaşlarımızı izlerken ha biz bu maçı kaybettik dedi. Yani direkt psikolojik olarak her izleyen e, taraftar e, belki de e, tribünlerdeki e, taraftarlar da bunu hissettiler.
Tabii çöküyor.
Yani kolay bir şey değil tabii. Çünkü yani bir umudunuzu kaybederseniz, yani bir, bir camia umudunu kaybederse, ben şu an Fenerbahçe'de gözlemlediğim o, kimse artık şampiyonluğa inanmıyor. Yani e, bu Galatasaray yenilgileri Fenerbahçe için gerçekten e, çok e, şey oldu, çok kötü oldu. Yani psikolojikman çok kötü oldu bu son maçta. E, bir de üzerine bazı olaylar, işte bu yaşanan olaylar oldu. E, sürekli bir cezalar alınıyor. E, sürekli şeyler var, gerilim var. Yani hep oyunun dışında, oyunun dışında hep başka şeyler e,
Yani sular durulmuyor yani.
Murat şeyde oldu.
konuşuluyor ve gündeme geliyor.
Yani e,